Rus parlamentosunun Kırım Özerk Cumhuriyeti'ne askeri müdahale için onay vermesinin ardından Avrupa'da diplomatik girişimler hız kazandı. İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague Kiev'de temaslarda bulundu. Brüksel'de ise acil gündemle bir araya gelen Avrupa Dışişleri Bakanları Rusya'nın askeri müdahale olasılığına karşı atılacak adımları masaya yatırdı. İsveç Dışişleri Bakanı Rusya'nın Kırım'ı işgal girişimine tepki gösterdi.
One has no right whatsoever to invade other countries under the pretext of protecting, allegedly protecting one's own citizens.
Hiçbir ülkenin diğer ülkeleri kendi vatandaşlarını koruma bahanesiyle işgal etme hakkı yoktur.
I mean, there have been times in the history of Europe in the past when ruthless regimes have been applying that particular theory and that particular doctrine.
Daha önce Avrupa tarihinde bu doktrini, bu teoriyi kullanan güç yanlısı rejimler oldu. İşte bundan dolayı Avrupa barışının ve düzeninin temelinde Soğuk Savaş'tan beri bu hususi anlayışı reddetme vardır.
And that is why it has been a fundamental principle of European peace, order and security since the Cold War to refute that particular doctrine.
NATO'nun Kiev ve Moskova'ya diyalog çağrısı yapmasının ardından Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon Cenevre'de Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüştü. Lavrov yirmi bir Şubat'ta Kiev'de tarafların imzaladıkları anlaşmanın uygulanması gerektiğine vurgu yaptı.
Необходимо обеспечить выполнение обязательств, закрепленных в соглашении от двадцать первого февраля, включая начало процесса конституционной реформы с участием и полным учетом мнений всех регионов Украины для последующего одобрения на общенациональном референдуме.
yirmi bir Şubat'ta imzalanan anlaşmanın bütün zorunluluklarını yerine getirmek gerekiyor. Bunun için de anayasal reformlara Ukrayna'nın tüm bölgelerinin katılımı ve fikirlerinin dikkate alınması da var. Bu reform ulusal bir referandumda onaylanmalı. Öte yandan Ukrayna'nın yeni başbakanı Arseniy Yatsenyuk, Kırım için mücadele edeceklerini açıklarken bölgedeki tüm resmi binaların ve havaalanlarının silahlı adamlar tarafından kuşatıldığı bildirildi.